Ah, İş kadını Yeşim Hanım da gelmişler.
Hiç seninle uğraşamam anne. Ölüyorum yorgunluktan.
Oo, canım kızım benim. Çok mu yoruyorlar seni?
Anlaşıldı. Rahat vermeyeceksin sen. Ne istiyorsun? Ama bir an önce söyle çünkü dinlenmek istiyorum.
Bütün gün o şirkette çalışırken neler olup bittiğini görüyorsundur değil mi?
Şimdi belli oldu sorun. Benden casusluk yapmamı istiyorsun. Tamam. Tabii belli bir ücret karşılığında. Casusluk yapmanın çok tehlikeli bir şey olduğunu unutmam, olur mu? Yani rakam belirlerken göz önünde bulundur bu durumu.
Nasıl bu kadar iğrenç olabiliyorsun?
Bilmem. Sence?